Çocuklar bir şeyleri ciddi tartışıyorlar. Aa, kızlar, Mike acıktı. Onun için bir şey var mı? Evet, tam da dolabımda Pringles vardı. İster misin? Hey, benim de Mike'a verecek bir şeyim var. Benim de dolabımda Pringles var. Ama Jenny'de olandan daha iyi. Teşekkürler kızlar. Sizinle Mike asla aç kalmayacak.
Okay.
Hmm, hey, Jenny'den hem de Lily'den alacağım Pringles. Çok iyi, ben severim bu durumu. Ah, ama kavga etmeyin, çözümü buldum. Challenge. Vay canına Mike, hadi meydan okuma odasına geçelim. Kazaza kanalına hoş geldiniz. Aa, ben önce açabilir miyim? Tamamdır, yaşasın. Gözlerime inanmıyorum. Bunlar tatlı jelibonlar, baksana. Vay canına Lily, seninki gerçekten lezzetli görünüyor. Teşekkürler, biliyorum. Şimdi bunları yiyeceğim. Aman tanrım, çok lezzetli. Aa, umarım sende de lezzetli bir şeyler olur arkadaşım. Bu arada burada böyle jelibon var. Onu da yiyebilirim. Müthiş tadı var. Hmm, duramıyorum. Sonuna kadar yiyeceğim. Aa, şimdi ben açabilir miyim? Hayır, bir dakika, henüz bitirmedim. Benim için çok ilginç bir şeyler hazırlamışlar. Mavi yiyecekler hala beni bekliyor. Hmm, müthiş. Şunu da içelim. Hadi açabilirsin Jenny. Yaşasın. Peki bende ne var? Hmm, bu ne? Kırmızı havyar mı? Ama pembe hiç benzemiyor. Kırmızı bu. Tamam neyse, tadına baktım. Fena değil. Şimdi içebilirim hepsini böyle. Ah, hepsini sordum. Ah, ne oluyor bana? Boğuldum galiba. Yardım et. Ah Lily, tamam Jenny'e yardım et. Kurtardın onu. Aferin sana. Yaşasın. Tamam kızlar, kim önce açıyor? Birlikte mi? Aa, bende leziz bir şey var. Hayır, olamaz. Aa, hayır. Tamam, lollipop'un tadına bakacağım. İçindeki hamam böceğini unutmaya çalışacağım. Hmm, bu arada çok lezzetli lollipop. Umarım bendeki de lezzetli bir şey olur. Aa, bakalım. Huba buba mavi sakız. Kocaman bir baloncuk şişireceğim. Çabuk çiğneyelim. Vay canına Lili, sakız çok güzel görünüyor. Aa, bu ne böyle? Unutmuşum hamam böceğini. Yardım edin. Aa, olamaz. Senin için kötü bir haberimiz var. Aa, bu neydi? Aman tanrım, baksana, baloncuğun içinde hamam böceği var. Ah, olamaz. Yardım edin. Aa, kızlar, ne oluyor size? Yüzünde hamam böceği var. Ah, iğrenç.
İlk kim olacak? Taş, makas ve kağıt. Tamamdır, anladık. Lily kazandı. Acele et, aç. Vay canına, şu sıra dışı tatlıya bakın. Bu tuvaletteki ekşi tozun içine daldırılması gereken bir lollipoptur. Aman tanrım, çok ilginç bir şey. Aa, çok lezzetli bir lollipop. Ve şimdi daldıralım şu toza. Hmm, ekşi ama çok lezzetli. Ne istiyorsun? Tadına mı bakmak istiyorsun? Tamam Jenny, al bakalım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Aç bakalım sende ne var? Aa, vay canına, beni ne bekliyor? Çok tatlı bir şey. Hmm, bu emzik şeklinde bir lollipop ve tatlı çilekli jöle. Harika görünüyorlar. Jenny, ağzındaki bu şey seni çocuk gibi yapıyor. Ama tadına bak, yine de güzel bir şey. Hmm, Lily, sen de mi denemek istiyorsun? Hayır, vermeyecek sana galiba ama paylaşabilirsiniz. Baksanıza, mavi ve pembe paylaşıldı. Harika. Hmm, hadi çakalım. Sen de benimkini mi istiyorsun? Tamamdır. Tadına bak. Nasıl olmuş? Şimdi öğreneceğiz. Vay canına, bu çok lezzetli. Hmm, kızlar önce kim açacak? Mavi mi pembe mi? Aa, aynı anda. Vay canına. Bu ne böyle? Ben bir şey anlamadım. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ama önce savaşalım. İşte böyle, kendini koru Lily. <laughs> Tamam, oynadık. Şimdi yiyebiliriz. Ben çok acıktım. Hmm, çok lezzetli bir şurup. Aa, sen ne istiyorsun Jenny? Ha, baksana bende ne var. İzle ve öğren. İşte harika. Aferin sana. Bu harikaydı. Ama bu sayfalar ne tür bir şey anlamıyorum. Bu kağıt mı ne mi? Hmm, tadına bakalım. Aa, leziz bir şeymiş. Tamamdır. Anladım ne yapacağım. Şimdi bu jöleyi böyle kağıda süreceğim. Ve sonra onun tadına bakacağım. Baksana. Hmm, leziz bir şey. Ağzım sulandı. Aa, ben de deneyeceğim. Bende de böyle kağıtlar var. Ama ben onları birbirinin üzerine yapıştıracağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Tadına bakalım. Aa, duramıyorum, bu harika bir şey. Vay canına Jenny. Günlerdir yemek yemedin sanki. Zavallı kağıda böyle saldırma. Hayır, bu sadece en lezzetli pembe tatlıydı. Bu arada biraz şöyle kaldı. Hadi oynayalım. Hah, iyi bir fikir. Tamamdır. Ben çizdim, şimdi sen. Ha, bu oyunu okuldayken çok seviyordum. Ben kazandım. Evet, zafer benim. Öyleyse bu tatlıyı ben yiyorum. Nefis. Önce ben açabilir miyim?
Ben açacağım. Aa, vay canına, beni burada bir şey bekliyor. Bunlar lezzetli pembe şekerler. Kıskanıyor musun? <laughs> Şu mavi yemeğin aksine ne kadar güzel olduklarına bak. Aa, leziz bir şey, nefis. Burada ne var? Hmm, garip şırınga ama içinde tatlı ve lezzetli bir şey olabilir. Hadi deneyelim. Vay canına, bu çok ekşi. <laughs> Bu ne? Bu reçeli istemiyorum. Şimdi kendime küçük bir pembe şeker pastası yapacağım. Lezzetli olmalı. Hmm, deneyelim. Jenny, ekşi reçeli unuttuğunu sanıyorum. Of, reçel mi? Tamam. Belki şekerlerle daha iyi olur. Aa, aman tanrım, ama hala çok ekşi. <laughs> Jenny, çok komik kıvranıyorsun. Şekerleri kurtaramadı. Ama tamamdır, şimdi Lily'nin sırası. Aa, evet, burada kesinlikle lezzetli bir şey var. Çünkü mavi renkte. Mavi renkte her şey çok lezzetlidir. Vay canına, ne ilginç bir şeker. Şimdi bunun tadına bakacağım. Hmm, aman tanrım, çok lezzetli bir şey. Aa, ben de istiyorum. Aa, bir fikrim var. Bu lezzetli tatlıya biraz ekşi şeyler ekleyelim. Hmm, al bakalım. Umarım seversin. Aa, bu ne böyle? Çok ekşi oldu. Bunu sen yaptın biliyorum.
Oh, man!
Şimdi küçük kızlardan ilki kim olacak? Aa, evet Lily, hadi ama. Bende lezzetli bir şey var. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına, çok ferahlatıcı. Aa, ben de böyle bir şey hayal ediyordum. Tamamdır. Bu ne böyle? Aa, jöleden bir bardak mı? Ondan içmeye çalışalım. Hmm, böylesi daha lezzetli. Jenny, neden bana bakıyorsun? Hadi aç bakalım. Yaşasın. Aman tanrım, bende patlayan şeker var. Bayılırım bu şekerlere. Patlayan karameli şu bardağa ekleyeceğim. Ve biraz sıvıya ihtiyacım var. Aa, neden paylaşmıyorsun obur şey? Tamam, teşekkürler, biraz verdin. Şimdi bakalım nasıl bir şey olacak. Aa, sen de verebilir misin bana biraz patlayan şeker? Tabii ki. Tamamdır. Çok havalı değil mi? Hadi çabucak deneyelim. Hmm, çok iyi. Gerçekten müthiş bir şey. Arkadaş olmanız ne güzel bir şey. Bence hem pembe hem de mavi tatlılar eşit derecede lezzetlidir. Yaşasın. Hazır mısın Alice? Kesinlikle. Küçük bir dokunuş. Savaş boyasına ihtiyacım var. İşte böyle. Şimdi açalım şunu. Lanet olsun, burada acı biberim var. Her zaman şanssız oluyorum. Ama ben şanslıyım. Çileklere bayılıyorum. Ah, nasıl da kokuyor. Şimdi onu çikolataya batıracağım. Tadına bakalım. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, bunu nereye koysam?
Hmm. Ay! Ah, üzgünüm Alice, kazara oldu. Çilekler beni bekliyor. Nasıl yapabildiğime bak. İşte bu. Bu bir şey değil daha. Aa, zorluğu arttıralım. Dört tane çilek.
What?
Hadi.
Oh, really?
İşte. Aman tanrım, bir şeyler ters gitti. Ah, bundan sonra çikolata artık o kadar da lezzetli değil. Gülmeyi bırak biberini ye. <laughs> Of, bunu çabucak yapmalıyız. Çünkü o kadar da senin gibi komik değil bu durum. Tamam, biraz daha çikolata ve ne olursa olsun.
Ah, uh, forget it.
Sadece onu çabucak çiğnemeden yutacağım. Vay be. Hayır. Ağzım yanıyor. Hissediyorum. Şimdi bir şeyler olacak. Aa, hayır. Ateşte nefes alıyorum. Allah'ım. Dikkat et. Acilen ağzınızı soğutmanız gerekiyor. Çikolatadan daha iyi hissettim kendimi. Ah işte böyle. Of. Üzgünüm Lily.
Oops.
Evet, sorun değil. Hayır, son çileğimi neye dönüştürdün? Şimdi sadece külleri kaldı. Of! Önce ben başlayacağım. Vay canına Skittles. Hmm, en sevdiğim meyveli. Sende ne var? Tamam, bakalım. Ne? Bu çiğ balık mı? Nasıl da pis kokuyor. Kusacağım şimdi. Ya neden ben başlamalıyım? Ne kadar iğrenç. Neden ya? Of. Sana komik mi geliyor? Bir dilim ister misin? İşte ben de istemiyorum. Tamam, yapabileceğim. Güveniyorum kendime. Git çikolatada yüz. Aa, ne yapıyorsun? Ah, özür dilerim Alice. Beni korkutmamalıydın. Mümkün olduğunca çabuk yemeliyiz şunu. İşte bu kadar. Ama geri geliyor. Bu korkunçtu. Tüm bu Skittles'larla ne yapmalıyım?
Bingo!
Hmm, buldum. Onları daha rahat bir kaseye dökeyim. Şimdi daha büyük bir kaşık alacağım. Sakın isteme bile Lily. Hayır.
Could you please?
No!
Üzerine daha fazla çikolata. Hmm, evet, ne kadar lezzetli. Müthiş resmen.
Ah, bu ne kadar lezzetli. Sanırım kaseyi alırsam Alice fark etmeyecek. Kıpırdama. Hadi geri ver. Bana ver.
Come on!
Hey, ne yapıyorsun sen? Lily, sen çeşmeyi neye dönüştürdün? Hayır, artık hepsi benim. Aa, yaramazlık yapmanın bedelini öde. Hadi bakalım. Vay be. Pasta mı? Bende ise hamburger var. Ne kadar harika. Vay be, ben keklere bayılırım. Lily, ellerini pastamdan çek. Ne var ya? Neyse, bana gel burger. Şimdi seni çikolataya batırıyorum. Ne oldu bakalım?
Oh, really?
Evet, iyi bir şey olmadı aslında. Hmm, çikolatalı çöreğe kaldıracağım. Anladım. Ve şimdi hepsini yiyeceğim. Önce sebzeler, şimdi peynir. Gelsene bana canım. Sarıyoruz böyle. <laughs> Bayıldım. Ah evet, ne kadar lezzetli bir pirzola. Tadını bir yaprak marulla ferahlatacağım. Tamamdır. Ve şimdi çörekleri çikolataya daldırabiliriz. İşte böylesi çok daha iyi. Umarım yanılmamışım. Evet, müthiş.
Yes!
Alice, hadi şimdi sen. Pekala. Sadece ona nasıl başlasam acaba? <laughs> Bir fikrim var. Şimdi onu parçalara ayıracağım. Evet, daha fazla dilim. Bu çok daha kolay. Onu çikolataya batıracağım. <laughs> Ne kadar lezzetli olacak. En iyi kombinasyon. Hmm, biliyorum. Nefis. Hissediyorum bunu. Hayır. Hayır. Sen kendininkini yedin. Aç gözlü. Şimdi sana acı sosunla birlikte ders vereceğim. Onu çikolata çeşmesine ekleyeceğim ve pastanın nasıl olduğunu göreceğim. Evet, şimdi ilginç olacak. Ah, müthiş, bayıldım. Ha? Pastama ne oldu böyle? Neden bu kadar yanıyorum? Acilen acıyı kesmemiz gerekiyor. Çeşmeden içeceğim. Ah, gittikçe kötüleşiyor. İçimde tutamıyorum. Ah, sanırım abartmışım. Onu söndürmemiz gerekiyor. Tamamdır, üzgünüm. Başka seçeneğim yoktu. Pekala, daha iyisin bakıyorum.
Could you Önce ben açabilir miyim lütfen? Yaşasın. Teşekkürler. Ah ne? Bu limon mu? Ekşiden hoşlanmıyorum. Sende ne var?
Hey!
Benim de şekerlerim var. Şanslıyım. Başlamak istemiyor musun? <laughs> Pekala. Aa, bunlar marshmallow'lu. Şimdi çikolatayla kaplayacağım. Aa, işte açıcı bir şey. Aa, biraz pasta süsü eklemeliyiz. Bir taraftan ve diğer taraftan. Müthiş resmen. Tadına bakalım. Hmm, bu çok lezzetli. Kaybol Lili. Beni çubukta şekerimle yalnız bırak. Vay canına, bu derecesine lezzetli resmen. Buraya gelin çocuklar. Yüzmenin zamanı geldi. <laughs> Bu çok güzel. Hadi yüzmeye. Şimdi ise pasta süsünü alın. Hmm, bu dünyadaki en iyi şekerler. Ve çok güzel. Durması imkansız resmen. Hadi Lili, zamanını zorlama. Uf ya. Vay canına, çok ekşi, korkunç. Umarım çikolata en azından bir şeyi düzeltir. Tamam, devam et. Oh, yapamam. Ah, bir fikrim var. Oradaki kuş mu? Limon kaybol. Tamam. Ya seni kandıramazsın. Şimdi onları yiyeceğim. Pekala, sadece onları yutmalıyız. Zor bir şey olmamalı. Ama o çok ekşi. Ağzım büküldü resmen. Ağlama Lili, sade limon işte. Üzülme arkadaşım. Yeni ilginç videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Yorum bırak ve beğenmek tuşuna bas. Yakında görüşürüz millet.